Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu derste sizlerle beraber string sınıfının metotlarını görmeye çalışacağız. Bir ara hatırlarsanız dizilerin metotlarını sizlere anlatmıştım. Bu derste de string sınıfının metotları var arkadaşlar. CharAt, concat, indexOf gibi, trim, slice, substring gibi birçok metot var ve istesek de istemesek de birçok yerde bunları kullanıyorum. Siz de fark etmişsinizdir. Mesela trim'i kullandığımız günler de oldu. CharAt'i kullandığımız örneklerimiz de oldu. Fark ettim, lan dedim ben bunu anlatmamışım. Hızlı bir şekilde bunu da anlatalım. Arada kaynamasın arkadaşlar. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. 3 aşağı 5 yukarı kullanacağımız metotlar ve en çok en sık ihtiyacımız olan metotlar bunlardır. Hepsini böyle ezberleyip yutmanıza gerek yok. Dizilerde de söylemiştim. Şimdi bir daha söylüyorum. Bu metotları ezberlemek yok arkadaşlar. Yapacağınız şey, mesela charAt'i unuttum. Geleceksiniz abi. JavaScript. Bakın ben de yazmışım gördüğünüz gibi. Dersi anlatan kişi de araştırarak yapıyor yani. Öyle düşünün. CharAt kullanımı deyin veya example deyin. Hani Türkçe kaynaklar da çok fazla var. <coughs> Bakın burada adamlar kullanımlarını falan birçok metodu zaten anlatmışlar. Yani sizlere anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. İnterneti lütfen ama lütfen kullanın. Ya bunu ben yapamadım, anlamadım diyorsanız araştırmayı bilin arkadaşlar. Kaybedersiniz. Kardeş tavsiyesi olsun size. Hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi string sınıfının metotlarını göreceğiz. String zaten bir veri tipiydi ve bunun içinde bazı metotlarımız var. <coughs> Kusura bakmayın. Bunları görmeye çalışacağız. Örneğin ben buraya ne diyeyim? Başlık diyorum. Hatta kurs diyeyim buraya ben. Kursumuzun başlığı olsun. Modern web geliştirme kursu diye bir tane string ifade tanımlıyorum. Bunları çift tırnaklar içerisinde tanımladığım için arkadaşlar bu string veri tipinde oluyor. Şimdi başlayabiliriz. Bakın charAt'ten başlıyorum. CharAt sizin vermiş olduğunuz arkadaşlar indeks numarasına göre size karakteri dönen bir metot. Açıklamalarını yazmadım. Şöyle yani. Bakın geldim buraya console.log dedim. Hatta demeden de şöyle gelelim. Mesela let index diyorum. Kursun charAt adındaki metodunu kullanıyorum. Diyor ki ben de sıfırdan başlarım. Senin spesifik olarak vermiş olduğun indeks numarasına göre, bakın belirtmiş olduğun indeks numarasına göre sana karakteri dönerim diyor ben. Mesela örneğin n'yi almak istiyorum. Sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks, dördüncü indeks, beşinci indeks. Ben demek ki bu kursun 5. indeksindeki karakteri al dersem burası karakter veriyor arkadaşlar. Bunu konsola yazdırırsam Gördüğünüz gibi N'yi almış oldum. O'yu almak istiyorsam 0. indeks, 1. indeks. Buraya gelirim, 1 derim. 1. indeksteki karakteri ver derim bana. Bakın O geldi. Yani bizim buradaki charAt adındaki metodumuz bizim vermiş olduğumuz indeks numarasındaki karakteri bize dönen bir metottur. Bakın çok basit. Ve bunu yorum satırı yaptım. Buraya da açıklamalar düşeyim arkadaşlar. Bunları sizlerle daha sonra paylaşacağım. CharAt metod kullanımı diyelim. Şu şekilde. Ondan sonra hızlı bir şekilde diğerine bakalım. Concat, Türkçe'de zaten birleştirmek anlamına geliyor. Dizilerde de kullandığımız bir metottu. İki tane string ifade birleştirir. Mesela let tarih diye bir string ifade tanımlayacağım. 2022 yılındayız. Buraya da bir tane space atabilirim. Hatta atmıyorum. Bakın iki tane string ifadem var. Concat'te bunu birleştirebilirim arkadaşlar. Diyorum ki let sonuç sen kursla concat diyorum. Birleştir. Neyi birleştir? Tarihi birleştir diyorum. Bakın ikisini birleştirilmiş halini bana return ediyor. Dönüyor. Ben de dönen değeri burada sonuç olarak yakalıyorum arkadaşlar. Yani orijinallerini bozmuyor. İkisini birleştirip kopyasını bana return ediyor. Ben de bunu yakalıyorum. Yakaladıktan sonra bunu da konsolda yazdırdığımda bakın en sonunda 2022'nin geldiğini görüyorsunuz. Bir space daha eklemek istiyorsanız bakın burada string tipinde birçok string tipinde bir dizi vermiş. Yani birçoğunu bana verebilirsin. İki veya daha fazla string'i içeriklerini birleştirmek için kullanılır ve sana da geri birleştirilmiş olan string'i döner diyor aslında. Ben burada şöyle boşluk da bir space'tir aslında. Boşluk da bir string'tir. Ben modern web geliştirme kursu boşluk 2022 birleştir diyorum. Bakın kaydettiğimde arada boşlukta açabilirim arkadaşlar. Mesela şuraya gelip bir virgül daha atıp boşluk diyorum. Enes'i de sonuna koy dersem Enes de buraya gelmiş olur arkadaşlar. Concat'i stringleri birleştirmek için kullanmış olduğumuz bir metot olarak bilseniz kafi. Index of. Hemen bakalım. Burada geliyorum kursun index of açıklamasını okuyalım. Hatırlayamadım. Vermiş olduğun değerin indeks numarasını, pozisyonu döner diyor. Bakın string'i ver, indeksini vereyim diyor sana. Bakın charAt'te indeksi veriyordum. Karakteri alıyordum. Index of'ta da karakteri verip indeksini alacağım. Zıttını yapıyorum. Mesela O'nun indeks numarasını ver diyeceğim. Bakın buraya geldim. O'yu yazdım.
Bana 1'i vermesi gerekiyor. Ve sana diyor ki return ederim diyor. Bakın, return position'ı diyor, pozisyonu yani index numarası demek aslında. Sana return ederim diyor. Ben de buraya geliyorum. Let index diyorum. Konsolda da arkadaşlar index numarasını yazdırabilirim. Bakın O1. Veya VW alalım. 2, 4, 6, 7, 8. 7. indekse denk geliyor. W yaptığımda bakın 7. indeks. Yani charAt karakteri verip indeksi buluyorken indexOf da indeksi verip karakteri verip indeksini buluyoruz. Yok, <laughs> karıştı herhalde. Şöyle söyleyeyim tekrardan. CharAt'te bakın indeksi veriyorum. Karakteri yakalıyorum. IndexOf'ta da karakteri verip indeksini yapıyorum. Zıttını alıyorum arkadaşlar. Bu da cebinizde kalsın. Index of metot diyorum. Sonraki metodumuz last index of. Karakteri gene veriyor. Şu şekilde kullanılabiliyor arkadaşlar. Mesela geldim buraya kursun last index of'una. Mesela geldim, ne diyelim? En üstteki kursunun direkt index numarasını bana ver diyebiliyorsunuz. Geldim buraya. Let sonuç demeyelim, index diyelim. Console.log'la da indeksi yazdıralım. Bakın 22. indekse denk geliyormuş kursu. Burada da bizler last index of vermiş olduğumuz kelimenin indeksini yakalayabiliyoruz. K'yı versek de yakalayabilir miydik? Bakın K'yı verdiğimizde de yakalayabiliyoruz. Yani last index of ile index of arasında böyle Everest Dağı gibi bir fark yok arkadaşlar. Bu kadar büyük farklar yok. Bazıları birbirlerine o kadar çok yakın ki. Mesela substring var, slice var, substr var. Hepsi birbirine çok yakın. Böyle çok detaylı olarak bilmenize bazılarına gerek yok. Last index of yerine index of kullanmanızı ben tercih ederim. Burada toUpperCase ve toLowerCase, önceki derste de kullanmıştık to uppercase'i. To uppercase'in amacı da şu. Zaten upper büyük demek. Kelimelerin hepsini büyük harfe çeviren bir metot arkadaşlar. Geldim buraya, kurs to uppercase diyorum. Bakın açıklamanın üzerine geliyorum. Tüm alfabetik karakterleri büyük harfe dönüştürür diyor ve sana da geriye ben sana string olarak dönerim diyor. Ben burada geliyorum, let sonuç diyorum. Konsola da bu sonucu yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Yazdırdım. Hepsi büyük olarak yazıldı. Ancak bunun bir üzerine gelip kursu yazdırırsam bunun da küçük olduğunu görüyorsunuz. Yani kurs değişkenimdeki string değer orijinali hiçbir şekilde büyümüyor. Yani şöyle düşünün. Elimde bir kurs değişkenim var. İçinde değerim var. Bunun kopyasını alıp onu büyüğe çevirip bana dönüyor. Orijinaline hiçbir şekilde dokunmuyor arkadaşlar. Orijinalini bozmuyor. Bakın bu orijinali, bu da büyük harfe çevrilmişi. Eğer ki orijinali bozulmuş olsaydı bu da büyük olurdu. Buna dikkat edin.
Bunu da yorum satırı yaptım. To uppercase metot diyorum. Bir de bizim to lowercase'imiz var arkadaşlar. İsminden de anlaşılabildiği gibi bütün kelimelerimizin her bir harfini küçük harfe çevirmek için kullandığımız bir metottur. Kursun içindeki her şeyi toLowerCase metodunu kullanarak küçük harfe çevir ve konsolu sonucu yazdırdığımızda da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün harflerini küçük harfe çevirmiş oldu aslında. Çok basit. Trim'i çok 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 kullanacaksınız. Trim şu şekilde arkadaşlar. Mesela geldiniz konsol nokta, şunu yazdırmadan önce mesela burada boşluklar var. Space'ler koydunuz. Buraya da space'ler falan koydunuz. Şimdi kursu ben ekrana yazdırmak istiyorum. Console.log'la kursu ekrana yazdır. Bakın yazdırdığınızda şuradaki gördüklerinizin hepsi space, yani boşluk karakteri. Buradakiler boşluk karakteri. Ekrandan kullanıcıdan geldiniz, kullanıcı adını giriniz dediniz, şifrenizi giriniz dediniz. Adam kullanıcı adını girerken mesela şöyle düşünün. Kullanıcı adı Enes dedi örneğin. Ama geldi buraya bir boşluk bırakabilir arkadaşlar. Kullanıcı adını şöyle gönderebilir. Space'li gönderebilir. Biz burada ne yapıyoruz kodda arka backend'te? Diyoruz ki kullanıcı boşluklu gönderse bile sen trim metodunu kullanarak o space'leri temizle diyorum. Bakın kursu burada trim metodunu uygularsanız fark ettiyseniz bütün space karakterlerini temizleyip tam olan datayı bana dönmüş oldu. Ve bizler buradaki trim metodunu space'leri sağdan soldan temizlemek için kullandığımız çok güzel metotlardan bir tanesidir. Slice ve substring metotları arkadaşlar. Bu iki metot dilimlemek için kullanılabiliyor. Mesela şöyle bir şey yapalım. Ben bunları da düzeltiyorum bu arada. Trimleyebiliriz. Hiç düzeltmesek de olur aslında. Mesela ben buradan sadece web'i çekmek istiyorum. Burada slice metodunu kullanabiliriz arkadaşlar. Buraya geldim. Console.log'la bir kursu yazdırıyorum. Geldim buraya. Console.log sen git kursu slice metodunu kullan ve dilimle. Bana diyor ki nereden başlayayım diyor. Şimdi modern nedir? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. indeksten başla ve 8, 9, 10. indekse kadar git diyorum. Bakın kaydettiğimde web'i yakalamış oldum. Burada 7. ne demek? Şurası 7. indekse denk geliyor arkadaşlar. 7. indeksten başla 10. indekse kadar al. 7. indeks, 8. indeks, 9. indeks 10'a geliyor ve 10 dahil değil. O yüzden 7, 8, 9. indeksi yakalamış oluyor. Mesela kursu almak istiyorum.
Burası ne yapıyor? 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23. indeksten başla. 24, 25, 26, 27'ye kadar gel. 27 derseniz 27 dahil olmadığı için U'yu almayacak. Kurs olacak. Kursu oldu. Yanlış saymışım. 22. indeksten başla. Kurs oldu. Şunu son indeksine denk geliyor. Bu son indeks aslında dahil değil arkadaşlar. Dokümantasyonda da o şekilde yazıyor. Başlangıç ve bitiş arasındaki bir kelimeyi ayıklamak için kullanabilirsiniz. Çok sık tercih etmezseniz ama bazı yerlerde işinize yarar. Slice metodu bu şekilde kullanılabilir. Ancak substring metodunu da kullanabilirsiniz. İkisinin arasındaki fark eksi artı değerleri de alabilmesi oluyor aslında. Öyle hatırlıyorum. Buraya geldim, substring metot diyorum. Aynı şekilde console.log'la su yazdıralım. Mesela ben sadece buradaki modern kelimesini çekmek istiyorsam şöyle yapabiliriz. Kursun substring metodunu kullanıyorum. Bakın parametre mantığı falan hep aynı. Diyorum ki 0. indeksten başla. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 5. indekse kadar git. Belki sondakini almayabilir. Bakın sondakini almadı. 0. indeksten başladı. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Beşincisi dahil olmadığı için neye gelmedi. Bir fazlasını verirsem neyi de yakalamış olurum. Ve bu şekilde deneme yanılma yoluyla da test edebilirsiniz arkadaşlar. Substring'de, slice'da aynı kapıya çıkan iki metottur. Bir cümlenin içindeki bir harfi veya bir kelimeyi çekip almak için kullandığımız bir güzel metottur. İşinize yarar. Replace zaten yer değiştirmek, değiştirmek gibi bir anlamı var. Replace diyorum buraya. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Çok basit bir kullanımı var. Kursu konsola yazdırıyorum. Ben buradaki modern yerine güncel yapmak istiyorum. Güncel web geliştirme kursu olsun diyeceğim. Şöyle bir şey yapabiliriz. Kursun replace et diyorum. Değiştir. Bana diyor ki neyi neyle değiştireyim diyor. Ben diyorum ki modern kelimesini sen güncel kelimesiyle değiştir diyorum. Bu bana arkadaşlar değiştirilmiş bir şekilde olan halini return ediyor. Ben de onu konsola yazdırıyorum. Bakın çalıştırdığımda güncel web geliştirme kursu olmuş oldu. Bununla geçtim. Split metodu var. Split de arkadaşlar nasıl diyeyim, böyle dilim dilim yapıyor. Belirtmiş olduğunuz bir ayırıcıya göre ayırıp dizi haline getiriyor. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın.
Split metot diyorum. Console.log'la kursu yazdırıyorum tekrardan. Ben şurada şunu yapmak istiyorum. Boşluk karakterine kadar gel. Bunu bir dizi yap. Dizinin 0. indeksi yap. Sonra yani buradaki boşluk karakterlerine göre her bir kelimeyi dizi yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizin vermiş olduğunuz bölücüye göre, ayırıcıya göre her bir kelimeyi dizilemek için kullanılıyor aslında bu split. Buraya geldim. Bakın let dizi diyorum. Kurs nokta split diyorum. Diyor ki burada splitter, yani ben neye göre ayırayım diyor kelimeleri. Ben diyorum ki space'e göre. Çünkü bunların arasında ne var? Space var. Space'e göre sen bunları dilim dilim yap. Bir dizinin içerisine koy ve bu diziyi de bana bir dön diyorum. Bakın aldım, console.log'la bu diziyi yazdırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ne yaptı? 4 tane elemanım var ve bunları diziye koymuş oldu 0. indeksten 3. indekse kadar. Mesela şöyle bir şey de olabilirdi. Burada boşluk olmazdı. Virgül de olabilirdi şöyle. Bir şeyiniz vardır. Böyle virgül virgül ayırmışsınızdır. O zaman da buraya gelecektiniz. Bakın ayıramadı burada gördüğünüz gibi. Çünkü boşluk yok. Bu sefer de diyecektiniz ki virgüle göre ayır deseydim. Bakın bu sefer de virgüle göre ayırmış olacaktı arkadaşlar. Bunu da yorum satırı haline getirdim. Şunları da tekrardan space'e çekiyorum. Kaydettim. ValueOf var. Value of'u arkadaşlar farkını göremeyeceksiniz. ValueOf. ValueOf metodu şöyle düşünün. Burada kursu yazdırıyorum. Normalde bu primitif veri tipi değildir. Primitif ve referans tipler vardır. Bir sonraki derslerde, büyük ihtimal bir sonraki derste ben size primitif ve referans tipleri anlatacağım. Yani değer tipli ve referans tipler nedir? Bunları göstermeye çalışacağım. Bu normalde bir referans tiptir. Ama siz bir metodu, yani bir değeri valueOf metoduyla işaretlerseniz arkadaşlar, bu size burada üzerine geldiğim gibi primitif, yani belirtilmiş olan objeyi primitif haline dönüyor. Bunun primitif versiyonu dönüyor. Bunu göremeyeceksiniz. Ancak bunu bir sonraki derste bu primitif ve referans tipler muhabbeti nedir anlatacağım sizlere. StartsWith ve endsWith var. Az daha sabredin. Çok az kaldı, bitireceğiz. İki metodumuz kaldı. Burada geldim arkadaşlar. Console.log startsWith. Bakın buraya geldim. Bana diyor ki bir değer ver diyor. Ben bununla başlıyor mu başlamıyor mu diye sana true veya false olarak sonucu döneceğim diyor kısacası. Mesela şöyle yapalım. Console.log kursu yazdırıyorum. Modern web geliştirme kursu. Bu M ile başlıyor mu diyeceğim. Bakın. Büyük M'yi verdim buraya. Evet, bu bir M ile başlıyor. Küçük M diyorum.
False diyor. Yani bunun anlamı ne arkadaşlar biliyor musunuz? Benim buradaki kursum startsWith. Şu karakterle mi başlıyor demek bu. Bakın bakıyorum, küçük m ile büyük M hassasiyeti var. Demek ki büyük küçük harf hassasiyetine dikkat edeceğiz. Büyük M ile mi başlıyor? Evet, büyük M ile başlıyor diyor. True dönüyor. İşte siz de bunu ne yapacaksınız kodda? Hani biz nerede kullanabiliriz? İşte kurs startsWith işte M ile başlıyorsa true dönüyor. O zaman ne bileyim M harfi ile başlamaktadır. Değilse değildir gibi yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Hani böyle böyleyse şöyleyse gibi yerlerde çok kullanacaksınız. Yorum satırı yaptım. Son bir metodumuz kaldı. EndsWith metodu. Bu metot da arkadaşlar sonu şunla mı bitiyor demek aslında. Mesela kursu U ile bitiyor. Burada gelip console.log'la kurs.endsWith dersiniz. Sonu U ile mi bitiyor? Evet, U ile bitiyor. Büyük U ile mi bitiyor? Hayır, büyük U ile bitmiyor şeklinde. Mesela şunu ben bilmiyorum. Kursu kelime de verebiliyor muyuz? Bakın kelime de verebiliyormuşuz. Harf de verebiliyoruz. Kelime de verebiliyoruz. Sonu kursu kelimesiyle mi bitiyor? Evet. Kursu kelimesiyle bitiyor. Büyük küçük harf hassasiyeti veriyorum. Kursu dedim. False dönüyor. Çünkü büyük küçük harf hassasiyeti var. İki kelime verince taşıyabiliyor mu? Geliştirme kursuyla mı bitiyor? Bakın iki kelime verdiğimde de evet, bunun cümlenin son ikisi geliştirme kursuyla bitiyor. Harf de verebilir, kelime de verebilir. Birden fazla kelime vererek de başlıyor mu, bitiyor mu şeklinde sorgulamaları yakalayıp true veya false sonucuna göre de işlemler yapabilirsiniz arkadaşlar. Dizilerde olduğu gibi string sınıfının metotlarını da sizlere anlatmaya çalıştım. Bunlar çok sık kullanacağınız metotlardır. Ben de çok fazla sık kullanıyorum. Bu derste de anlatacaklarım bu kadar. Sakın ama sakın bunları ezberlemekle uğraşmayın. Dediğim gibi interneti kullanmayı lütfen öğrenin. Bir sonraki derste devam edelim arkadaşlar. Yoruldum ben de, biraz dinleneyim. Umarım sonraki hafta çekimlere devam ederim inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere.